Merhaba, ben müzik öğretmeni Berk Yayman. Bugün Akdeniz akşamlarını çalacağız. Şarkıyı hem erkek sesine göre çalacağım, hem kadın sesine göre çalacağım. Parçamızda La minör, A, M, Sol majör, G, Fa majör, F, Mi majör, E akorlarımız var. Başlangıçta slow rock çalacağız ritimle. Sonra arpeji de göstereceğim. En sonunda arpejle çalınmasını göstereceğim. Önce slow rock ve arada parça rock ritme giriyor. Örnek veriyorum. Akdeniz akşamları bir başka şeklinde devam edecek. Tabii ben şimdi burada size söylerken öğretme amaçlı olduğu için pes söyleyeceğim şarkıyı. Kalın sesten söyleyeceğim. Siz ince sesten söyleyebilirsiniz. Şimdi parçada hangi ritim kullandık? 1, 2, tut 2, 1, 2, 1, 2, tut 2, 1, 2, 1, 2, tut 2, 1, 2 yapıyoruz. Şimdi şarkıyı çalacağım. Ritmi daha net duyabilmeniz için şarkıda sözleri bazen keseceğim. Evet, alıyorum şarkıyı baştan. Son, 2, 3, 4, S. Akdeniz 2, 1, 2, 1, 2. Akşamları 2, 2, 1, 2. Bir başka oluyor. Devam ediyoruz. Hele bir Temmuz ise bambaşka. Sahilde. Akorları iki defa geçiyorum. İnsanlar sımsıcak coşmamak böyle bir şimdi geliyor. Akşamdaki 3, 4, 5, 6 işte ben rock ritim böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. Yavaşlayabilirsiniz. Aşık oldum. Aşık oldum. Slow rock döndük. Aşık oldum. Aşık oldum. Son 2, 3, 4, S. Akdeniz 2, 1, 2, 1, 2. Akşamları 2, 2, 1, 2. Bir başka oluyor. Devam ediyoruz. Hele bir Temmuz ise bambaşka. Sahilde akorları iki defa geçiyorum. İnsanlar sımsıcak coşmama böyle bir şimdi geliyor. Akşamdaki 3, 4, 5, 6 işte ben rock ritim böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. Yavaşlayabilirsiniz. Aşık oldum. Aşık oldum. Slow rock ritme döndük. Aşık oldum. Aşık oldum. Son 2, 3, 4, S. Akdeniz 2, 1, 2, 1, 2. Akşamları 2, 2, 1, 2. Bir başka 1, 2, 1, 2 oluyor. Devam ediyoruz. Hele bir Temmuz ise bambaşka. Sahilde akorları iki defa geçiyorum. İnsanlar sımsıcak coşmama böyle bir şimdi geliyor. Akşamdaki 3, 4, 5, 6 işte ben rock ritim böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. Yavaşlayabilirsiniz. Aşık oldum. Aşık oldum. Slow rock ritme döndük. Aşık oldum.
Aşık oldum. Şimdi kadın ses tonunda çalacağım. EM akoru gelecek bu sefer. Re majör akoru gelecek. Do majör akoru gelecek ve Si majör 7'li, yani Si majör basabilirsiniz ama Si majör 7'li akoru basacağım. Yine ritmimiz aynı. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, tut 2, 1, 2, 1, eski tut 2, 1, 2 olacak. Ve yine nakaratta rock ritim gelecek. Son 2, 3, 4. Akdeniz akşamları bir başka ve B7 oluyor. Hele bir aylardan Temmuz ise bambaşka. Sahilde eme insanlar D kol kola C sımsıcak coşmamak elde mi böyle bir akşam 1, 2, 3, 4, 5, 6. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben Re majör, Do majör, aşık oldum. Aşık oldum. Yavaşça girebilirsiniz. Aşık oldum. Aşık oldum. Son 2, 3, 4. Akdeniz akşamları bir başka ve B7 oluyor. Hele bir aylardan Temmuz ise bambaşka. Sahilde eme insanlar D kol kola C sımsıcak coşmamak elde mi Böyle bir akşam 1, 2, 3, 4, 5, 6. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben Re majör, Do majör, aşık oldum. Aşık oldum. Yavaşça girebilirsiniz. Aşık oldum. Aşık oldum. Son 2, 3, 4. Akdeniz akşamları bir başka ve B7 oluyor. Hele bir aylardan Temmuz ise bambaşka. Sahilde M, insanlar D, kol kola C, sımsıcak, coşmamak elde mi? Böyle bir akşam 1, 2, 3, 4, 5, 6. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben Re majör, Do majör, aşık oldum. Aşık oldum. Yavaşça girebilirsiniz. Aşık oldum. Aşık oldum. Şeklinde kadın tonunda da şarkıyı söylemiş olacağız. Şarkımızı arpej şeklinde çalarsak P 5. tel, I 3. tel, M ve A'yı 1 ve 2. teldeki M ve A'yı aynı anda çekiyorum. Yani şu şekilde. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Tekrar alıyorum. P, I, M, A, M, A, M, A, P, I, M, A, M, A, M, A. Önce tabi arpeje çalışmanız gerekir. Akdeniz Akşamları akor değişti. Bir başka oluyor.